Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Vellezî kâle li valideyhi üffin oradaydık. Fakat ayetin başı yani 15, 13. ayette Halık-ı Kainat emrediyor. Ve innellezîne kâlû rabbunallâhu hum yahzenûn. Dünyada kelime-i tayyibe la ilahe illallah'a devam edip imanını getirdikten sonra, ondan sonra istikametle yürüyen, yani şeriat-ı Garra-i Ahmedi yüzünde yürüyen kimselere havf olmasa kıyamette hüzün de olmaz bile tebşir ediyor Allah. Onlar ehli cennette buyurur. Onun akibinde ehemmiyetine binaen buyurur ki ve vassaynel insâne bi valideyhi ihsâna. 13.'dür, 15. De bir ay. Allah emrediyor, vasiyet ettik, emrettik insana, ana babaya iyilik yapmaya ki başka ayetlerde izah eder. Zaten yüzlerce hadisler var bu. Ve vasaynel insana valideyhi ihsana. Yani yine yerimize geliyoruz efendim. Biz emri ilahi bu. İnsan ana babasına öh uf demeyecek kadar zahmet vermez ve birçok tafsilat var. Burada kıssa söylüyor. Bunu emrettikten sonra evvela ana babaya muti olanları beyan ediyor, sonra asileri beyan ediyor. Yani barul valideyn, ana babanın hakkını yerine getiren. Akul valideyn, ana babaya asi olan. Barul valideyn, akul valideyn. Evvela barul valideyni emretti ki geçti, onlara mükafat da buyuruyor. Ulaikellezîne netekabbelu min anhum ahsene mâ amilu. O dersimizden geçmiş. Bugün de akul valideynden bahsediyor. Ana babaya asi olanlar. Bir kısmı böyle oluyor. Ana baba nasihat ediyor. Oğlum Allah birdir, şerik-i naziri yoktur. İslam dini hak bir dindir. Ne kadar çalışıyor getiremiyor. Ve hakeza diğer muzur şeyleri söyler, şeyden dinlemiyor. Bunların hakkındadır. Yani barul valideyni emretti, onların mükafatını beyan buyurdu. Şimdi de akul valideyni buyuruyor ve onun cezasını beyan ediyor. Vellezî o kimseler ki ey Habibim sallallahu aleyhi ve sellem kavmine bildir. Onlar ki kâle li valideyhi ana babasına öffin öf kelimesini diyor. Öften murad diyor tezeccürdür. Yani bir sadadır ki ikrahını beyan ediyor. Öf kelimesi demez de başka bir tahkir kelimesini söylüyor. O da o demektir. Daha fena hatta. Yani öfün demekle ancak o kelimeyle nutk etmesi lazım gelir. Gelmez. O kelime gibi ana babayı üzecek bir kelime sarf etmek.
Ete'idanini. Bak efendim cereyan birdir. Evvel nasılsa ortada öyle, sonra da bu. Ana babaya diyorlar böyle asiler. Siz korkutuyor musunuz beni? En uhrece ben sonra kabirden çıkacağım da azap göreceğim. Ki kıyamet gününde. Böyle ana babaya karşı gelirler. Ve kad haletil kurunu min kabli. Halbuki benden evvel birçok zamanlar gitti. Hiç kimse kabirden çıkmadı. Hem mugalata da var. Kabirden çıkacak diyoruz ama kıyamete gitmek için çıkarmayı diyoruz. Hemen yarın kabirden çıkarız demiyoruz ki. Şimdiye kadar bu kadar insanlar gitti, hiçbirisi oradan gelmedi. Bugün lisanımızda da zamanımızda kim gelmiş orada diyor? O'dur. Bu tarzdır, evet. Fakat haleti, bugün kimse gelmez. Gelecek zaman hemen haşre gider, makamına girer. Fakat haletil kurunu min kabli. Benden evvel birçok seneler gitti, kurunlar gitti, kimse çıkmadı. Böyle diyor babaya, anaya karşı. Ve huma, ana baba da fert-i muhabbetinden dolayı müteessir oluyorlar. Yesteğisanillâhe. Allah'a rica ederler. Ya Rabbi bunu ıslah et. Ya Rabbi bunu yola getir diye rica ederler. Çünkü ana babanın elinde bir şey yok ki. İhtiyar olmuş o genç. Veyleke amin. Ana baba diyor helak olsun sana. İman et. İnne vaadallahi hakkun. Allahu Teala'nın vaadi haktır. Vaad etmiştir. İnsanlar sonra dirilir, hayat verir. O insanın eczalarını bir yerde toplar, insan şekline koyar, ruhu getirir içine koyur. Zaten ruh ölmez, ölen vücuttur, ayrılıyor. Feyekulu, ona karşı da diyor ki ma haza illa esatirul evvelin. Bu sizin bu sözler evvelkilerin dedikodularıdır, esatirleridir, kazı olan şeyleridir. Ve ana babaya da böyle karşı geliyor. Bu onların cezasını beyan ediyor. Öyle ki işte bunlar, ana babaya asi olan bu tarz insanlar, ellezîne hakka aleyhimul kavlu. Hak sabit olmuş ona kavl azabıyla. Leemleenne cehenneme minkum ecmaîn diyor. O kavli ilahidir bu. Buna dahil oluyor. Cenab-ı Hak bunları ehli cehenneme gönderir. Hak oluyor. Sabit oluyor. Bu onlara cehennem. Kavl, cehennem ile kavl. Ulaikellezîne hakka aleyhimul kavlu fî ümemin kad halet min kablihim. Hem de gidecek bir takım ümmetlerin, cemaatlerin içindeki onlardan evvel cehenneme gitmiş kavmi Firavun, Ad filan asilerle beraber gider cehenneme. Minel cinni vel insi. Cin ve insten iman etmeyen, çünkü cinler de mükelleftir insanlar gibi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanlara peygamber olduğu gibi cinlere de peygamberdir, meleklere de peygamberdir, bütün kainata peygamberdir. Cinler de aynen iman edenler cennete gider, etmeyenler de azap görür. Onların çoğu da iman etmeyen kısımda daha fazladır insanlardan.
Onlarla beraber gidiyor. İnnehum kânû hâsirin. Onlar hakikaten hasarda olan bu. Ne dünya ne ahiret. Dünyada fena gidiyor bir hal, ahirette de ebedi azaba gidiyor. Ahirette ebedi azaba gidiyor, cehenneme gidiyor. Ehli cennete cennete gidiyor. Onlar hepsi acaba bir yerde mi toplanırlar? Yok buyuruyor. Ve likullin derecatun. Derece derece. Cehennem derece derecedir. 1, 2, 3, 7 dereceye gidiyor. Cennet derece derecedir, yukarıya doğru gidiyor. 8'dir. Cennetler 8'dir, cehennemler 7'dir. Cennetin bir tane fazlası olduğu Halık-ı kainatın rahmeti gazabına sebkat etmesindendir. Ve likullin müminu kafire, iman müminu kafire derecatın dereceleri var sevab-ı ikabda. Cennete gitti mi hemen la ilahe illallah ile fazla ilahiyle gider. Fakat hemen bir yerde değil, herkes amaline göre dereceyi buluyor. Ameli daha iyi olan daha yukarı çıkar. Cehennemde de böyle. Hepsi gidiyor fakat keferelerin bazıları daha şiddettir küfrü, onlar daha aşağı gidiyor. Hele münafıklar fidderkil esfele minen nar diyor Allah. En aşağısında bulunuyor. Gavurların, keferelerin altındadır dere münafık olanlar. وَلِيُوَفِّيَهُمْ أَعْمَالَهُمْ. Amellerinin cezası tevfiye edilir, verilir, ihsan ediyor. Ve liyuveffiyehumullahu yani Allah cezalandırır bunları, Müslümanları da, kafirleri de a'malehum amellerinin cezasını görürler. Ve hum la yuzlemun. Katiyen zulüm yok. Müminin bir zerre kadar amel hayratı noksan olmaz. Kafirin de bir zerre hatası yükselmez. Ne yapmışsa odur. Ve yevme yu'radul keferu. Ey Habibim, ümmetine şimdi beyan etti ya, kafirlerin halini beyan edecek biraz hitabını. Ve yevme yu'radul keferu alen nâri. İman etmeyenler cehennem azabına arz edildiği zaman, yani cehennem hazır oluyor, onu da götürürler oraya. Tabii nedamet ediyor, figan ediyor, lakin onların hiçbirisinin faydası yok. Ne tevbesinin faydası var, ne yalvarmasının faydası var. Onlara lisan-ı ilahiyle melekler diyorlar ki ezhebtum tayyibatikum fi hayatinikumud dünya. Ezhebtum götürdünüz siz. Tayyibatikum, tayyibatinizi, ömrünüzü, kuvvetinizi, malınızı, cahinizi, iyiliğinizi hepsini fi hayatikumud dünya, dünyada geçirdiniz, dünyaya hasrettiniz. Sanki dünyadan başka bir şey yok. Bugünü düşünmediniz. Onun için bugün de biz de sizi düşünmeyeceğiz. Vestemtatum biha, yani temettatum biha. O tayyibat ile, o ömür ile dünyada metalendiniz.
Size verdiğimiz ömür, sıhhat, afiyet, mal, servet hepsini dünyaya hasrettiniz. Fel yevme tüczevne azabel hûni. Fel yevme bugün de ona mukabil olarak tüczevne ceza görürsünüz. Çünkü i'raz ettiniz dinimizden, kitabımızdan. Azabel hûni, hevan, zillu, hakaret azabıyla azaplanırsınız. Bu